Merhaba arkadaşlar, bugün 5 Şubat 2025 yeni bir yayınla birlikteyiz ve bu yayınımızda tabii ki neyi konuşacağız? Güncel gelişmeleri konuşacağız. Başlığımız şu: 15 Şubat'ta ne olacak, Öcalan ne diyecek? Şimdi bu çok hassas bir konu. Öncelikle bunun altını çizmekte fayda var ve ben kelimeleri tabii ki dikkatli seçmek durumundayım. Onun için sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Kendi görüşlerimi ve bildiklerimi bu konuya dair bugün sizinle paylaşmak istiyorum. Bir süredir Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın 15 Şubat'ta bir çağrı yapacağı söyleniyordu. Hatta Öcalan çağrı yaparsa Kürt tarafı, Kürt Hareketi, Kürdistan Özgürlük Hareketi dinleyecek mi? Bu çağrıyı esas alacak mı, almayacak mı şeklinde çeşitli tartışmalar da yapıldı veya yaptırıldı ki büyük oranda aslında bu tartışmalar yaptırıldı. Kürt Hareketi öteden beri Öcalan'ı baş müzakereci olarak kabul ettiğini defalarca deklare etmiş durumdadır zaten. Ve bu süreçte de bunu hem resmi bir açıklamayla KCK Yürütme Konseyi hem de hareketin çeşitli yetkilileri söylediler. Dolayısıyla yeni süreçte de tutum aynı. Öcalan Kürt tarafının baş müzakerecisi durumunda. Şimdi 15 Şubat yaklaştı ve dün yani 4 Şubat günü DEM Parti Eş Genel Başkanı Sayın Tuncer Bakırhan şu çağrıyı yaptı. Şu açıklamayı yaptı daha doğrusu. Meclis grup toplantısında dedi ki Sayın Öcalan tarihi bir çağrı yapmaya hazırlanıyor. Hükümet de devlet de buna denk bir tutum sahibi olmalı dedi. Sayın Öcalan tarihi bir çağrı yapmaya hazırlanıyor dedi. Devlet veya hükümet de bu tutuma uygun bir işte adım atmalı dedi mealen. Hükümetin tutumu, devletin tutumu nedir, ne değildir onu daha sonra ayrıca konuşmak lazım ama önce Öcalan'ın tarihi tutumuna veya tarihi çağrısına odaklanalım. Bu açıklamayla, yani Bakırhan'ın açıklamasıyla aslında gördük ki evet Sayın Abdullah Öcalan 15 Şubat'ta, belki 16, belki 17 Şubat'ta veya bir gün öncesi veya iki gün öncesinde bir çağrı yapacak. Ama bu çağrı 15 Şubat sürecine denk getirilecek ve eğer devlet tarafı bir engel çıkarmazsa, devlet tarafı yani işte bir devletten kaynaklı bir sorun çıkmazsa neredeyse bu çağrının olacağı artık kesindir diyebiliriz. Ve bu çağrının görüntülü olacağı, Sayın Abdullah Öcalan'ın 26 yıldan sonra ilk defa görüntülü bir mesaj vereceğini söyleyebiliriz. Gelişmeler bunu gösteriyor. Şimdi bu çağrı Bakırhan'ın da dediği gibi tabii ki tarihi olacak. Bu çağrı bir dönemi kapattığı gibi yeni bir dönemin kapısını da açacak. En azından öyle öngörülüyor. Yani yeni bir dönemi başlatacağı için tarihi denilmesi yanlış değil. Aslında Kürtler için yepyeni bir mücadele dönemi ve yepyeni bir mücadele yöntemi ön plana çıkarılacak. Tabii ki çağrı gelene kadar, çağrıyı dinleyene kadar veya okuyana kadar şimdiden söyleyeceklerimizin hepsi ihtimaldir. Sayın Abdullah Öcalan'ın geçmiş açıklamaları, perspektifleri kitaplarından anlayıp çıkardığımız sonuçlardır. Bunu belirtmekte fayda var. Şimdi bu çağrı 15 Şubat'ta da olabilir dediğimiz gibi sonrasında da. Fakat neden bu tarih sorusunu sorgulamak gerekiyor. Çünkü 15 Şubat 1999 yılında Öcalan uluslararası bir komployla Kenya'dan kaçırılıp Türkiye'ye teslim edildi. Ve Öcalan bu komployla yüzyıllara yayılacak bir Kürt-Türk savaşı çıkartmak için kendisinin Türkiye'ye teslim edildiğini söylemişti. Yani komplonun amacı yüzyıllara yayılacak ve asla bir daha çözülmeyecek bir Kürt-Türk savaşını çıkartmaktı. Öcalan bunu defalarca hem avukat hem aile görüşmeleri hem siyasi heyetlerle yaptığı görüşmelerde ve hem de kendi kitaplarında söyledi. Yani bu komplonun amacı Kürt hareketini tümden bitirmekti. Bu komployla Kürdistan Özgürlük Hareketi tümden bitirilmek istendi. Öcalan tümüyle devre dışı bırakılmak istedi. Öcalan tümüyle devre dışı bırakılmak istendiği için Avrupa'da, Rusya'da kendisine yer verilmedi. Kenya'ya gitmek durumunda kaldı veya komplonun bir parçası olarak Kenya'ya götürülüp oradan kaçırılarak Türkiye'ye getirildi. Amaç dediğimiz gibi Öcalan'ı denklem dışı bırakmak, devre dışı bırakmak, tasfiye etmekti. Ancak 26 yıl sonra görüyoruz ki 15 Şubat 2025'te görüyoruz ki bırakın denklem dışında kalmayı, Öcalan yeni denklemler kuruyor ve meselenin tam da ortasında. Ve muhtemelen Öcalan diyecek ki bu komployu yeni bir dönemin ve çözümün vesilesi yapalım. Bu şekilde bu komployu boşa çıkarmış olacak. Öngördüğü, düşündüğü bu şekilde. Aslında bu yeni bir düşünce değil. 1999'da komplonun hemen akabinde ve 2000'lerin başında, tabii 2004'e kadar da bunu yapmak istemişti. Daha sonra da yapmak istedi. Ancak devlet gereken ciddiyeti göstermedi. Geri çekilme oldu vesaire. Bu dönemi de ayrı tartışmak lazım. Fakat devlet eğer ciddi yaklaşsaydı, çözüm odaklı yaklaşsaydı aslında 99, 2000, 2001'de bu çözülecekti. Şimdi diyeceksiniz ki Öcalan, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan bunları yeni mi söylüyor?
Hayır. Bunları İmralı'da olduğu için mi söylüyor? Hayır. 1988'de Mehmet Ali Birand'la yaptığı bir röportajda zaten bunları söylüyor. Aslında 1988'den bu yana Öcalan ne diyorsa aynısını söylüyor, aynısını yapıyor. Nedir bu? Demokratik ve siyasi çözüm. Kürtlerin de Türk halkı ve diğer halklar gibi eşit haklara sahip olduğu ve kardeşçe, onlarla birlikte kardeşçe yaşadığı bir siyasi çözüm öneriyor. 1999'da, 93'te önerdi ve ateşkes ilan etti. O muhatabı öldürüldü. Turgut Özal Cumhurbaşkanıydı o zaman. 1 Eylül 1998'de aynı perspektifle ateşkes ilan etti. Cevap olarak uluslararası komplo geliştirildi. 1999'da İmralı'daki duruşmalarda ve görüşmelerde, yine daha sonraki Oslo süreçlerinde 2015-2013 sürecinde Öcalan zaten bunları söyledi ama bunların olması için çabaladı fakat karşı taraf bunu yapmadı. Yani eğer bugün bir silah meselesi, bir şiddet meselesi varsa bunu Öcalan'a ve Kürtlere değil devlete sormak daha doğrudur. Yani Öcalan'ın sorunu demokratik ve siyasi zemine getirme, şiddet yöntemini her iki taraf için devre dışı bırakma perspektifi ve görüşleri ve tabii ki çabası yeni değil, 30 yıldan fazladır var. Bugüne kadar eğer bu hayata geçirilmediyse bu Öcalan'dan değil bizzat devletten kaynaklı bir durumdur. Ve Öcalan'ın liderliğindeki Kürt hareketi neden silahlı mücadeleye başladı veya silahı neden bir mücadele aracı olarak geliştirdi? O soruya da bakmak lazım. Yani bunun sebepleri nelerdi? Çünkü Kürtlere karşı 100 yıldır inkar ve imha siyaseti vardır. Kürtlere silah dışında başka bir seçenek de bırakılmamıştı. Ve Kürtler de kendi varlıklarını garanti altına almak için silahı bir mücadele aracı olarak seçmek durumunda kaldılar. Öcalan'ın ve Kürt hareketinin izahı bu şekilde. Silahlı mücadele aslında bir savunma, varlığını koruma mücadelesi olarak tanımlanıyor. Ve Öcalan 30 yıldır diyor ki Kürt gerçeği artık inkar edilemez bir olgudur. Dolayısıyla devlet de hazırsa bu yöntemi, yani silah yöntemini devre dışı bırakabiliriz. Yani Türkiye devleti inkar ve imha siyasetini bırakırsa Kürtler de siyasi ve toplumsal mücadeleyi önceleyen bir dönem başlatabilir. Ve anladığım kadarıyla Öcalan 15 Şubat'ta bunu yapmak istiyor.
Ki altını çizmekte fayda var. Henüz bilmiyoruz tabii ki çağrıda ne tür ifadelerin yer alacağı ama dediğim gibi gelişmeler bize onu gösteriyor. Öcalan dünyadaki gelişmeleri, bölgesel gelişmeleri de analiz ederek, hele Orta Doğu'daki son durumu da analiz ederek Kürtlerin önüne yeni bir mücadele dönemi ve yeni bir mücadele yöntemi koyacak. Bırakın mücadeleyi bırakmayı, pasifleştirmeyi, çok boyutlu, çok kapsamlı ve daha sonuç alıcı bir mücadele perspektifi geliştirmeye hazırlanıyor. Peki bunun karşılığında devlet bir adım atacak mı şeklinde sorular soruluyor. Elbette atacak ve atması gerekir. Zaten eğer bu çağrıdan sonra devlet de bu konuda gerekli adımları atmazsa o zaman süreç diye bir şey kalmaz ve iş başa dönecek. Yani Öcalan inisiyatif alıyor ve tarafları bu yeni sürece göre hareket etmeye çağırıp sürecin başarıya ulaşmasını istiyor. Fakat bu da bir yere kadar, devletin de somut adımları bu çağrıdan sonra atması gerekiyor. Peki bu somut adımların ne olacağını bilmiyoruz elbette ama bunun garantisi ne olacak? Yani sürecin selametle yürümesi için garanti nedir? Bu önemli bir soru ve birçok insan haklı olarak bunu soruyor çünkü devlete güven sıfırın altında. Hele Kürtlerde devlete güven sıfırın altında geçmiş pratiklerden kaynaklı. Şimdi arkadaşlar bu sürecin garantisini devlet vermez, zaten veremez. Ve devletin vereceği bir garantiye güven duymak da yanlış olur. Bu sürecin garantisi Öcalan'ın fikirleriyle örgütlenmiş Kürtler, Kürtlerin örgütlü yapısı, Kürtlerin toplumsal ve siyasi gücüdür. Bunu tekrar etmekte fayda var. Bu sürecin garantisi Öcalan'ın fikirleriyle örgütlenmiş örgütlü Kürtler, örgütlü yapılar, Kürtlerin toplumsal ve siyasi gücüdür. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Kürtlerin örgütsel, siyasi ve toplumsal gücü her şeye hazır olacak kadar güçlü. Dolayısıyla da Kürtler mücadeleden vazgeçmiyor. Aksine daha fazla kazanım elde etmek için mücadele araçlarını değiştirip geliştiriyorlar. Peki ya devlet bunu fırsata dönüştürüp daha fazla saldırırsa? O zaman Kürtler de bu saldırıyı püskürtecek durumda olacak ve aslında kaybeden devletin kendisi olacak. Zira bir daha istese bile böyle uygun bir çözüm zemini bulamayacak ve devlet bu tarihi fırsatı kaçırmış olacak. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu tür zamanlarda, bu tür süreçlerde herkes bir şeyler soruyor. İşte herkes kendi görüşüne göre çarpıtmak istiyor, sağa sola çekmek istiyor. Bu yeni süreçte de bu tür şeyler olacak.
Ama asıl önemli olan mücadele etmiş olanın, mücadele ediyor olanın, mücadele edecek olanındır. Asıl söz onlarındır. Asıl söz bundan sonrasını inşa edenlerindir. Bedel vermiş insanların ne dediği önemli olacak. Açıklama ve çağrı olduktan sonra tabii ki daha fazla konuşacağız. Elbette bu sürecin riskleri büyük ama bu tür süreçlerin risklerini azaltmanın yegane yolu bir arada olmak, örgütlü olmak ve sürecin kendisine sahip çıkmaktır. Kürtler için güvence de budur, garanti de budur. Kazanım da ancak bu şekilde olur. Kürtlerin stratejik bir aklı vardır ve bu akıl Kürtlere kazandırmak ve tabii ki diğer halklara da kazandırmak için uğraşıyor. Buna odaklıdır. 15 Şubat'ta Sayın Abdullah Öcalan'ın ve İmralı'daki arkadaşları görüntülü bir mesajının geleceği söyleniyor. Ve bu mesajla sürecin merkezinde olduğunu Öcalan bize ve dünyaya bir kez daha gösterecek. Ve Öcalan çağrı yaparak çekilmeyecek. Yani bir çağrı yaparak artık kendi yerinde durmayacak. Bundan sonraki mücadelenin kalbi ve sesi olmaya yine devam edecek. Artık onun mesajlarını, sesini ve görüntülerini daha fazla duymuş ve görmüş olacağız diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar diyorum. Dediğim gibi 15 Şubat'ta sonrasında daha fazla konuşmaya çalışacağız. Şimdilik bu kadar. İyi günler.